iki bin on sekiz ALES üçüncü sınav sözel mantık ikinci hikayesinin çözümü yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurduğumuzu anlatacağız. Pelin, Ruşen ve Semih adlı kişiler bir spor salonunda ağırlık kaldırma, bisiklete binme, yüzme, koşu ve mekik çekme egzersizlerini belli bir sırada yapmıştır. Bu kişilerin egzersizleri yapma sıralarına ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. üç kişi de her bir egzersizi yalnızca bir kere yapılmıştır. beş tane egzersiz var. Toplam beş egzersiz var. Şimdi bu beş egzersizi bu üç kişi tamamını yapmıştır. Tamamını yaptığı için ve bunların bu egzersizleri yapma sırası var. Yani bu beş egzersizi sırayla yapmışlar. beş egzersiz olduğu için biz tablomuzda birden beşe kadar sıraladık. Aynı zamanda Pelin, Ruşen ve Semih'in ayrı ayrı bu egzersizleri yaptığını bildiğimiz için biz üç ayrı sıra yapıp bunları birden beşe kadar sıraladık. Şimdi devam edeceğiz önermeleri okumaya. Hiç kimse aynı sırada aynı egzersiz yapmamıştır. Üçüncü sırada Pelin bisiklete bin-, binerken Ruşen mekik çekmiştir. Üçüncü sıra. Pelin üçüncü sırada bisiklet. Ruşen mekik çekiyor. Üçüncü sırada diyoruz. Bununla işimiz bitti. Hiç kimse bisiklet egzersizini son iki sırada yapmamıştır. Yani şurada bisiklet yok. üç kişi de bir önerme atlamışız. üç kişi de yüzmenin hemen ardından koşu egzersizi yapmışlardır. Bak şimdi ne demiştik? Tabloya yerleşmiyorsa tablonun bir yerine. Yüzme, koşu. Üçü de diyoruz. Şimdi üçü de ne yapmış? Yüzmeden sonra koşuya girmiş. Ve hiçbiri de aynı sırada bunu yapmamıştır. Hiç kimse bisiklet egzersizini son iki sırada yapmamıştır. Semih'in ilk sırada yaptığı egzersizi Pelin son sırada yapmıştır. Pelin'in ilk sırada yaptığı egzersiz bilmiyoruz. Pelin'in son sırada yaptığı egzersizi bilmiyoruz. O zaman biz diyoruz ki ne demiştik biz daha önceki çözümlerimizde? Bunları sembolle belirtirsek sembolün biri neyse diğeri de olur. Şimdi Semih'in ilk sırada yaptığı egzersiz neyse Pelin'in de son sırada yaptığı egzersiz o olacaktır diyoruz.
Şimdi önermeler işimiz bitti mi? Bitti. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra biz çıkarım yapacağız. Şimdi yüzme ve koşuyu nereye koyabiliriz? Hemen Pelin'e bakalım. Elimizde ne var? Elimizde yüzme ve koşu için üçünün de aynı olduğunu biliyoruz. Yani ardışık. Yüzmeden hemen sonra üçü de koşu yapmış. Ve bisikletin son ikisi de olmadığını biliyoruz. Buralarda bisiklet yok. Ve yüzme koşu ard arda gelecek hepsinde. Şimdi hemen Pelin'de yüzme ve koşuyu inceleyelim. Eğer Pelin'e yüzme ve koşuyu dörde beşe yazarsak biz ne demiştik? Yıldızlar her zaman aynıydı. Semboller, aynı olan semboller daha doğrusu. O zaman eğer beşincisi Pelin'de koşu ise Semih'te de koşu olması lazım. Ancak ne vardı? Koşudan önce Semih'in yüzme yapması lazımdı. O zaman diyoruz ki yüzme ve koşu Pelin'de buraya gelemez. O zaman geriye kalan bir ve ikiye Pelin'de yüzme ve koşu geliyor. Yüzme ve koşu diyoruz. Şimdi daha sonra baktığımız zaman bir alttakine bakıyoruz. Şimdi Ruşen'de yüzme ve koşu bir ve ikiye gelirse ard arda aynı olmuş olur. İkisi de Pelin ve Ruşen. Ancak ne demişti bize? Hiç kimse aynı sırada aynı egzersizi yapmamıştır. Bunu unutmuyoruz. O zaman biz diyoruz ki Ruşen'de bir ve ikiye yüzme ve koşu gelemiyor. üçte de mekik var zaten. O zaman diyoruz ki dört ve beşe Ruşen'de yüzme ve koşu gelir diyoruz. Yüzme ve koşu diyoruz. Daha sonra geriye kalan yüzme ve koşu için kim var? Semih var. Semih için şu anlık baktığımız zaman burası değil de üç ve dörde gelebilir. Ancak e, şu anlık varsayımla iki ve üçe de gelebilir. O yüzden bekliyoruz. Şimdi biz elimizde bir bisiklet var. Bu bisikleti nerede gelecek onu bilmemiz lazım. Şimdi ne demiştik? Bisiklet dört ve beşte yok. Şimdi Ruşen'de bisiklet bir veya ikiye gelecek. Semih'te bire bisiklet gelebilir mi? Buna bakalım. Bak şimdi üçte de bisiklet olduğu için Semih'e üçe bisiklet gelemez. Semih'in bisikleti ya bir ya iki olacak. Ancak biz ne demiştik? Semih'in biri ile Pelin'in beşi aynı olduğu için Semih'in birine bisiklet gelemez. O zaman bisiklet gelemeyeceği için Semih'in ikisine bisikleti koyduk. Bisikleti koyduğumuz için şimdi yüzme ve koşuya bakıyoruz. Yüzme ve koşu ne var? O zaman üç ve dörde yüzme ve koşu diyoruz. Çünkü dört ve beşe koyarsak aynı olacak Ruşen'le. O yüzden üç ve beşe koymuş olduk. Bu şekilde şimdi yaptık. Ee, bisiklette Ruşen'de ikiye gelemeyeceği için, çünkü hiçbir aynı sırada aynı egzersizi yapmadığı için bisikleti de bire yazmış olduk. Şimdi herkesin hemen hemen ne yapacağı yavaş yavaş belli oldu. Ruşen'in tek yaptığı ağırlık kalmıştı. Ağırlığı da demek ki ikinci sırada yapmış. Şimdi baktığımız zaman geriye kalan yer iki ihtimal oluşturuyor. Bu iki ihtimali farklı bir renkle belirtelim. Eğer Semih ağırlık kaldırmışsa birinci sırada, Pelin birinci sırada, beşinci sırada ağırlık kaldırmıştır. Çünkü aynı olacaktı ihtimaller. Eğer ağırlığı Pelin beşinci sırada kaldırmışsa o zaman Meki'yi de dördüncü sırada yapmıştır. Semih'in kalan son egzersizi de mekik olduğu için Meki'yi de beşinci sırada yapmış oluyor. Şu gördüğünüz siyahların hepsi birinci ihtimalle birbiriyle bağlantılı olanlar diyoruz. Ancak ikinci bir ihtimalde Semih'in birinci sırada kaldırdığı egzersiz mekik de olabilir. Eğer mekikse beşinci sıradaki Pelin de mekik oluyor. Bu şekilde dördüncü sıraya kalan da ağırlık kaldırma oluyor. Semih'in birinci sırada yaptığı egzersiz mekik olduğu için son sırada yapacağı egzersiz de ağırlık oluyor. Bu şekilde tablomuz oluştu ve sorulara bakacağız direkt. Bundan sonra zaten bir dakikalık iş. Buna göre ağırlık kaldırma, bisiklete binme ve yüzme egzersizlerden hangileri birinci sırada yapılmış olabilir? Baktığımız zaman ağırlık kaldırma Semih'te olabilir. Yani ağırlık kaldırma olabilir. Bisiklet olabilir. Yüzme olabilir. Yani üçünün de olduğu E şıkkı doğru cevap diyoruz. Üçünün de olduğu E şıkkı doğru cevap diyoruz. Hemen kırk sekizinci soruya bakıyoruz. Buna göre kesin olarak doğrudur. Hangisi kesin olarak doğrudur? Pelin ikinci sırada ağırlık kaldırma egzersizi yapmıştır. Hayır, kesin yanlış. İkinci Pelin'de koşu var. Ruşen ikinci sırada bisiklete binme egzersizi yapmıştır. Ruşen ikinci sırada ağırlık kaldırmıştır. Yanlış. Semih üçüncü sırada mekik çekme yapmıştır. Hayır, kesin yanlış. Semih ikinci sırada bisiklete binme. Evet, baktığımız zaman Semih ikinci sırada bir bisiklete binmiştir diyoruz. Yani kırk sekizinci sorunun cevabı D diyoruz. kırk dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bir kişi nokta nokta egzersizini yaptıktan hemen sonra nokta nokta egzersizini yapmıştır. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Şimdi bir kişi koşmadan sonra mekik çekme yapmıştır. Bakalım koşmadan sonra mekik çekme olabilir mi? Şıklarda evet.
Ee, Semih'te olabilir. Bir ihtimalle olabilir. Koşmadan sonra mekik olabilir ihtimalle. Mekikten sonra ağırlık bakıyoruz. Mekikten sonra ağırlık. Evet. Pelin'de olabilir. Baktığımız zaman Pelin'de mekikten sonra ağırlık olabilir birinci ihtimalde. Koşmadan sonra bisiklet, C şıkkına bakıyoruz. Koşudan sonra bisiklet. Evet, Pelin'de var. Hangisi getirilemez diyor çünkü. Ağırlıktan sonra yüzme. Ağırlıktan sonra yüzme var mı? Ağırlıktan sonra yüzme yok. Ağırlıktan sonra yüzme yok. Yani bu sorunun cevabı D diyoruz. Bisiklete binmekten sonra yüzme var. Evet bak Semih'te. Semih'te bisiklete binmekten sonra yüzme var. ellinci soruya bakıyoruz. Pelin'in dördüncü sırada yaptığı egzersizi Ruşen'in ikinci sırada yaptığı biliniyorsa. Şimdi Pelin'in dördüncü sırada yaptığı egzersizi Ruşen ikinci sırada yapıyorsa, Ruşen'in ikinci sıradaki yaptığı egzersiz ağırlıktı. Ağırlık olduğunu bildiğimiz için Pelin'in de dördüncü sırasına ağırlık koyacağız. Yani burada diyor ki bize ikinci ihtimali gör. Yani ma yeşil olan ihtimali gör. Şimdi Pelin'in dördüncü sırada yaptığı egzersizi Ruşen ikinci sırada yaptığı biliniyorsa Pelin'in ikinci, dördüncü sırada ne var? Ağırlık var. Ruşen'in ikinci, ikinci sırasında ne var? Ağırlık var. Şimdi biz bunu bulduk mu? Bulduk. Ee, şıkları yeni oluşan tablomuza göre bakıyoruz. Tablomuzdaki ikinci ihtimale bakıyoruz. Birinci ihtimal ortadan kalktı. İkinci ihtimale bakarak soruları okuyoruz. Semih'in ilk sırada egzersizi mekik çekmiştir. Evet, doğru. Hangisi kesin doğrudur diyor zaten. Baktığımız zaman Semih'in ilki mekik oluyor. Bu da bu kadar.